Sen gittikten sonra yüreğimin alev alan yanına bıraktım aşkı. Geriye kalan külüydüm ben, üfledikçe savrulan. Bu yüzdendi rüzgarlardan korkmam. Bulutları saçlarımda avutmam, bu yüzdendi. Ne zaman doğaya kaldı ellerimi, hıçkıra hıçkıra ağlardım ben. Seni sevmeyi bile severken dilimden düşmeyen adın benim değildi. Bu yüzdendi eksikliğim, seni içten içe okumam bu yüzdendi. Her gülüşüm yalandı aslında. Hangi doğru kurtardı yüzümü sevmeyen sevinci? Sözlerim bile susarken kahrından, her tebessüm gözlerime ihanetti. Bu yüzdendi uzaklara dalışım,
Ne sen söyledin, ne ben konuştum.
kaçıp kaçıp saklanışım bu yüzdendi.
Ne sen gel dedin, ne ben yanaştım. Gözlerimizle yaşadık aşkı, gözlerimizle yaşadık aşkı, gözlerimizle yaşadık aşkı, gözlerimizle yaşadık aşkı.
Karanlığı sökerken uykularımdan, yarım ölümlere kapanırdı kirpiklerim. Bu yüzdendi sabahların gelme işi, gecelerin bitme işi bu yüzdendi.
Acı bir mazi bırakıp da ardında gittiğin günden beri nereye baksam bizim kadar kirlendi. Beni bende yıkadı veda renkli bakışlar. İçime yağan yağmurlar gibi. Bu yüzdendi toprak kokusunu sevişim. Ruhuma kadar ıslanmayı isteyişim. Bu yüzdendi. Sevdan yaktı yüreğimi. Bu yüzdendi yağmurları sevişim.